Öncelikle merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
E, Kaymek eğitmenlerinden Nesibe Savruk Hoca ben. Yiyecek içecek hizmetleri, pasta tatlı, Türk mutfağı eğitim veriyoruz kursiyerlerimize. Bugün de sizlerle katmer yapacağız.
Peki nedir bu katmerin özelliği?
Katmer e, tahin ve yağla yapılan e, aslında çörek diye tabir ettiğimiz, her yörede isimleri ve yapılışları farklı olan güzel bir yiyecek. Şimdi unumuzu kabımıza alıyoruz.
Ne kadar un kullanıyorsunuz?
Yani yapacağınızın miktarına bağlı diyelim biz ona. Şöyle biz yine iki kase aldık. Ortasını açtık. Tuzumuzu ilave ediyoruz.
Ne kadar tuz kullanıyoruz?
Bir dolu tatlı kaşığı, dediğim gibi un miktarına göre tuz miktarı ve su miktarı değişir. Yumuşak bir hamur yapacağız. Yavaş yavaş suyumuzu ekliyoruz. Şimdi içini yağlamak için tahinli karışımımızı hazırlıyoruz. Tereyağı ve tahin yağı kullanıyorum bu aşamada.
Ne kadar kullanıyoruz?
Şimdi dediğim gibi hamurumuzun miktarına göre deminki yoğurduğum hamur için bu kadar karışım yeterli. Yağımız eridikten sonra tahinini karıştıracağız. Tahini yağla birlikte eritmiyoruz çünkü tahin yanar. O da kötü bir koku verir. Önemli olan burada e, orantıyı güzel yakalamak. Tahini fazla olursa oturur, böyle sal gibi olur, kuru kuru. Yağ fazla olursa yağlı ekmek gibi olur. Orantısını güzel ayarlamanız lazım.
Orta ateşte ya da kısık ateşte bir önemi var mı?
Orta ateşte, orta ateşte eritiyoruz. Zaten yağ eridikten sonra tahini koyacağız ve tekrar eritmeyeceğiz.
Geri kalan da artık sıcağında erisin. Önce bir kontrol edelim.
Tahin ne kadar kullanıyoruz?
Ee, aşağı yukarı yarım su bardağından fazla. Dediğim oranı yakalamamız lazım. Şimdi bakın, kıvam şu olacak. Ne tahini fazla ne de yağı fazla. Görüyor musunuz? Kıvam budur arkadaşlar. Evet. İçini de hazırladık. Ocağımızı da kapattık. Tezgahımızı. Evet. Merdanemizi alayım ben. Katmerimizin hamuru dinlendi. Şimdi açmaya başlayacağız. Önce şöyle merdane ile büyüteceğiz.
Nasıl kalınlıkta bir hamur açmamız gerekiyor?
İnce açacağız. Şimdi göreceksiniz.
Hı hı.
Kalın olmaz. Bayağı büyük, ince bir hamur yapacağız. Evet. Hamurumuzu açtık. Şimdi kenarları da inceltelim biraz. Karışımımızı, tahin ve yağ karışımını aldık.
Harcın hepsini kullanacak mıyız?
Evet, bezemiz büyük ya, ona göre ayarladım ben onu.
Hı hı.
Yani bunun gibi iki beze yaptığımızda harç miktarını ikiye çıkaracağız. Ama yağ ve tahin oranı aynı olacak.
Evet, şimdi şu şekilde bir öpücüklendiriyoruz hamurumuzu. İsterlerse fırçayla falan da yayabilirler ama en pratik yolda böyle. Şimdi içine de biraz şöyle un serpeceğim. Bu un niye diyeceksiniz?
Hı hı.
Piştiği zaman hem tahinin çok fazla olan yerlerini e, şeyini alır hem de böyle içi tel tel diye tabir ederiz.
Hı hı.
Pişince göreceksiniz. Bıçağımız, önce şu kenarlarının içine kıvırdım ki biraz sonraki yapacağımız işlemde tahin dışarıya çıkmasın. Şöyle ortasından bir artı işareti attık. Ondan sonra bu şekilde kıvırarak kapattık. İki ucu birbirine birleştirdik. Dediğim gibi her yörenin katmeri farklı farklı. Kayseri katmeri de böyle. Aşağı yukarı buradan sekiz tane, yedi sekiz tane bir katmer çıkacak. Şöyle uçlarını tekrar birleştirdim. Bunu da tekrar şu şekilde tepsimize alacağız. Bir saat kadar da dinlendireceğiz. Aslında daha fazla dinlense daha iyi olur. Dinlendireceğiz. Bir de içindeki yağ donacak. Ki bundan sonra yapacağımız işlemimiz kolay olsun.
Buyurun hocam.
Katmerimiz dondu, dinlendi. Şimdi incelteceğiz biraz. Şöyle vura vura.
Evet. Tekrar kopardığımız uçtan şu şekilde kıvırarak bezeler yapacağız.
Kıvırmak e, nasıl, neden önemli?
İşte yuvarlak açacağız onu da. İyice birbirine geçsin, böyle tel tel olsun. Piştiği zaman. Her bir tanesi bir porsiyon. İnce açmamızdaki maksat da buydu zaten. Çekmiyorum değil mi daha? Çekme de şurayı hemen sarayım. İşte bunun bu şekilde şöyle bir gün dolapta dinlenmesi lazım. Hmm. Hemen yapılıp yendiği zaman şey olur. Onun için içinin yağını biraz fazla koydum.
Tamam. Buyurun hocam, sizdeyiz.
Katmerlerimizi bezeledik. Şimdi biraz sonra açacağız, pişireceğiz. Ama e, önemli bir püf noktası vereyim. Bu hale getirdikten sonra her tarafını sarıp buzdolabında en azından bir altı yedi saat bekletirsek daha lezzetli olur. Şimdi hamurumuzu açacağız. Çok az un serptik. Bakın görüyor musunuz? Kıvırarak sardığımızdaki görüntüyü.
Evet, çok güzel.
İşte dinlendirmediğimiz için böyle kıvrılıyor.
Bir gün bekletilirse çok daha iyi olur.
Tabii daha güzel olur ve ben biraz küçük tuttum porsiyonu, ölçülerini pardon. Dinlendirdiğimiz zaman bu kıvrılma olmaz. Biz bunları evimizde özellikle böyle Ramazan'da filan açarız. Arasını jelatinleyip dondurucuda bekletiriz. Gece kalkar pişiririz. Tavamız ısındı. Tek tek pişireceğiz. Isınmış tavamıza koyuyoruz. Şimdi pişirmesinin de ayrı bir tekniği var. Bir tarafının iyice pişmesini beklemiyoruz. Hafif kendini çektikten sonra çevireceğiz. Ki daha güzel olsun. Yoksa kuru olur. Şimdi hemen bir çeviriyorum bakın.
Sürekli böyle çevire çevire mi yapacağız?
Tabii kontrollü pişireceğiz. Daha büyük yaptığımızda tavamızı dolduracak.
Katmerimiz pişti. Servis tabağımıza alıyoruz. Yalnız alttaki dinlenmişleri de şöyle yapıyoruz. Son bir aşaması var. Bu katmer olduğunda kuraldır. Şöyle şöyle katmerimizi bir tel tel yapıyoruz. Şöyle dur, şuraları bir düzeltelim. Tamam. Şunu da şuraya. Evet. Katmerimiz hazır.
Yiyoruz ya.
Nereden bildiğim için.
Yoksa bir tabağa şöyle koyalım diyorum böyle. Hepsi bizim değil ya.
İşte tabağa koy.
Bir tabağa koyalım ya düzgünce.
Şuna ona koy işte.
Bunu arkadaşlarımız yemesin mi?
Onlara şunu vereceğim.
Tamam, iki kişi birer tane.